Gel. Karlı bir akşamüstü kuşlarımızı yemliyoruz. Kontrol ediyoruz. Kümesin durumu sıcak mı soğuk mu? Kuşlar rahatı yerinde mi? Rahatları, keyifleri yerinde olmasaydı yumurtlamazlardı herhalde arkadaşlar. Önemli olan da onların zaten rahatı ve keyfi. Karın kalkmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah haftaya veya bir dahaki hafta güzel uçum videoları da çekip atacağım. Şu işte miskiyi özellikle gördüğünüz gibi kaldırmayı düşünüyorum. Bakalım biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Uğraşıyoruz. Buradakilerin çoğusu yeni kümes olduğu için çoğusu hep yeni kuşlar. üç dört tane yeni eskilerden var. Onlarla beraber ufak ufak antrenman verip kaldıracağız. Adem Karamanlı'nın kuşlarından, getirdiği kuşlardan, methettiği kuşlardan üç dört tane hazır var dediklerinden deneyeceğim, uçuracağım. Bakalım gerçekten hazır mı yoksa nazır, nazır mı? Şu miskiyle Arap'ı çok methetmişti özellikle. <clears throat> Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kısa tutacağım. Hoşça kalın, iyi akşamlar.